Ezel Bey, hemen e, sizle başlamak istiyorum. E, yaptığınız işlere dönüp baktığımda, e, bu içinden geçtiğimiz sürece de bakarak söylüyorum. Gerçekten çok zamansız işler yapmışsınız. Mesela dün tekrar oturdum, Karagöz Hacivat Neden Öldürüldü bunu izledim ve yani aslında bugün ne yaşıyorsak hepsini orada gördüm. Ee, öncelikle tebrik ederim. Gerçekten bütün işleriniz öyle ama o, o, o iş özelinde bir tebrik paylaşmak isterim. Mesela bir pervane karakteri var orada. Ee, zeki, kurnaz e, bir kadı ve her türlü kumpası yapmaktan hiçbir şekilde geri durmayan e, birisi. Ve filmin sonu e, Karagöz'le Hacivat herkesin gözü önünde ve insanların kahkahaları arasında öldürülüyor. İnsanlar bunu o gösterinin bir parçası zannediyor. E, olmadığını anladıklarında da e, işte öyle yaparsanız sonu böyle olur <laughs> diyor halk. Arkasını dönüp gidiyor ve biz e, bir çocuğun ürkek, şaşkın ve korkak bakışlarıyla baş başa kalıyoruz.
Evet.
Şimdi bu, bunu bugünden ayrı düşünmek herhalde imkansız. O filmin sonu kötü bitti. İyiler hep kaybetti. Bütün iyi karakterler orada kaybetti. Ee, siz filmin sonunu nasıl görüyorsunuz?
Ben filmi Sokak Çocukları Derneği'nden altmış tane on on iki yaşında çocuğa seyrettirdim.
Hı hı.
Sizin sorduğunuz sorunun aynısını oradan bir küçük delikanlı sordu. Dedi niye böyle kötü bitiyor, niye öldüler sonunda dedi. Cevabı da gene onun yanında oturan öbür çocuk verdi. Dedi ki ölmediler. Gülüyorlardı sonuçta, konuşuyorlardı, bıy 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 diyorlardı dedi. Yani onu öldürmek mümkün değil. Aslında hüzünlü bitiyor gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama aslında mizah o kadar garip bir şey ki bizim hayatta kalmamızı sağlıyor. Day- hayata dayanmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Söylenemeyen her şeyi söylenebilir hale getiriyor ve ölmüyor.
Hı hı.
Zaten iki mizahçının hikayesidir o.
Hı hı.
Ve mizahçılar da ne olursa olsun sonunda gidip ağza alınmayacak olan şeyi ağza alarak söylerler.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında olumlu bitiyor, olumsuz bitmiyor.
Hı hı.
Başınızın belasıyız diyor yani mizahçılar.
Güzel. Hiç o yönüyle bakmamıştım ben gerçekten.
Evet.
Biz bir haber kanalında çalışınca her şeye böyle çok gerçek haliyle bakıyoruz.
<laughs> Hiç gerçek değil.
Değil, doğru söylüyorsunuz.
Ama hakikat.
Hakikati uzunca konuşacağız bu programda ama e, Agah Hocama dönmeden böyle bir genel Türkiye fotoğrafı da almak isterim.
Evet.
Malum yarın sandık. Hani biz başka bir sözün peşindeyiz ama hani bu da yokmuş gibi <laughs> davranamayız.
Evet.
E, siz mesela sonuçlara şaşırdınız mı ya da bu seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bir kere seçim sürecinin en önemli ilginç özelliklerinden birini hatırlatayım.
Hı hı.
Ben bir vatandaş olarak söylüyorum. Güvenlikte güvenlik değil mi? En çok konuşulan konu bu.
Hı hı.
Bu çok tedirgin edici bir şey. Niye güvenlikten söz ediyoruz?
Hı hı.
Yani bu kadar söz ediliyor olmasının bir nedeni olsa gerek.
Hı hı.
Herkes şüpheli, her hangi siyasi partiye oy verirseniz verin. Herkes şüpheler içinde.
Hı hı.
Bu bir kere bizim seçim sistemimizin en önemli yaralarından biridir. Dolayısıyla ne karar verirsek, ne tahminde bulunursak bulunalım, o tahminler e, güvenlik meselesine bağlı hale geliyor. Bu çok çirkin ve çok kötü bir şey.
Bundan kurtuluruz. Ama daha önemlisi şu, ben gururla takip ettiğim bir başka özelliği daha var seçimlerin. Yüzde seksen, yüzde doksan katılım.
Hı hı.
Şimdi bunu bir gururla seyrediyorum. Çünkü sürekli bu aslında demokrasi, yani halk yönetimi denen şeyin en önemli özelliklerinden biri. Bırakmıyoruz.
Hı hı.
Yani seçimlerimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz ve katılıyoruz. Umarım herkes hangi tarafı tutarsa tutsun, hangi partiye oy verecek, adaya oy verecek olursa olsun seçimlere katılmayı bir ciddi bir sosyal gereklilik olarak görmeye devam ederiz ve katılım yüksek olur.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da neden Batı ülkelerinde <clears throat> seçime katılım düşük diye düşündüm.
Hı hı.
Çünkü gerekmiyor. Çünkü orada artık oturmuş, hiçbir politikacının kolay kolay değiştiremeyeceği bir demokratizasyon var.
Hı hı.
Hangi siyasi parti başa gelirse gelsin bu kültüre uymak zorunda. Dolayısıyla çok az önemli hangi siyasi partinin başa geldiği insanlar açısından.
Hı hı. Hı hı.
Onun için de seçime gitmiyorlar. Bu bir, böyle bir e, çelişkili e, dünyada yaşıyoruz.
Biz her programda bir Norveçlilerin adını geçiriyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Norveçliler rahat rahat oturuyor hocam. Biz bakın sandığın peşine ayrı düşüyoruz, oyun peşine ayrı düşüyoruz.
Evet, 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 evet.
Agah